Herkese merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Temmuz'daki Oğlak Dolunay'ına özel yeni bir kampımızın duyurusu için karşınızdayım. Sevgili dostlarım, bu Oğlak Dolunay'ından zaten size çokça söz ettiğimi düşünüyorum. Bu Oğlak Dolunay'ının en önemli özelliği tamamlanma. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki altı Haziran'da gerçekleşmiş, gerçekleşmiş ol-, olan <laughs> İkizler Yeni Ayı ile ilgili süreçlerimizden de bahsetmiştim. altı Haziran'daki gerçekleşmiş olan yeni ay ile beraber hayatınızda hangi tema açıldıysa bu tema Haziran sonundaki Oğlak Dolunayı ile beraber ufak ufak adımlarla, ufak ufak sinyallerle kapanışa geçmiş olması gerekiyor. Ve şimdi içinden geçeceğimiz Oğlak Dolunayı ile beraber inşallah Allah'ın izniyle de bu döngüleri kapatmış olacağız olarak hissediyorum. Sevgili dostlarım, bu dolunaya özel normalde bir kamp yapmak çok planımda yoktu ama bugün gelen bir akışla hemen bunun duyurusunu yapmak istiyorum. Bu Oğlak Dolunay'ına özel yine bir rahim alanı dişil enerji kampı başlatıyorum sevgili canlar. yirmi bir Temmuz'da başlıyoruz, yirmi yedi Temmuz'da bitiriyoruz. Kampın içerisinde neler var? üç günlük bir Reiki şifa çalışması ilk önce bizleri bekliyor. Daha sonrasında yedi gün sürecek, yedi gün boyunca devam ettireceğimiz bir rahim temizlik ritüeli ve şifa çalışması bizleri bekliyor. Bu ritüeli sizler istediğiniz her zaman kullanabilirsiniz. Özellikle dolunaylarda e, biliyorsunuz ki rahim kampları açıyorum. Çünkü özellikle ritüel ve rahim temizlik alanları daha dolunay enerjisinde aktive olup daha güzel bir şekilde alan açıp temizledikleri için. Daha sonrasında yedi günlük bir rahim temizliğiyle beraber <clears throat> bizlere bu yedi gün boyunca bir kadın çemberi eşlik edecek. Yani bu kamp hem bir kadın çemberi, hem rahim temizlik ritüeli, hem de dişi enerjinin tüm yaralarını sarmasına niyetle kapanış ve demleniş çemberi de içeriyor sevgili canlar. Eğer kalbinizde bu çağrıyı duyduysanız, eğer katılmak istiyorsanız kayıt olmak için açıklamalar kısmındaki mail adresinden veya tüm sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Rahim alanının önemini, bu rahim temizlikleri ve dişil kampların önemlerini sizlere daha önceki videolarımda anlatmış olmam gerekiyor. Ve küçük bir kedi hanım gelecek şimdi yanımıza. Gel bakalım. Biliyorsunuz kedi de dişil enerji demektir. Hadi gel sana alan açalım. Eğer yüreğinizden, kalbinizden kayıt olmak geçiyorsa, eğer çekiliyorsanız hepinizi bekliyorum sevgili canlar. Çember kalp işi. E, buraya çekildiğiniz zaman tesadüf olmuyor. Gelen arkadaşlarınız da sizlerin birer parçası oluyor sevgili canlar. O yüzden hepinizi bekliyorum. Kısacık bir zaman dilimim vardı. O yüzden böyle küçük kısa bir video oldu bu. Umarım detaylarını iyi bir şekilde aktarabilmişimdir. Alanımıza özel mantralar ve destek çalışmaları, spiritüel temizlik çalışmaları da sizleri bekliyor olacak. Evet, sizin niyetinize bu güzel kediciyi de öptüm. Sevgili güzel dişileri de bu alanı bekliyorum. Kamp ücretimiz bin dokuz yüz elli T L sevgili dostlarım. Kampla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bana mail atabilirsiniz ve konuşabiliriz. Bu arada kampımıza özel üç tane kart, kart aldım. Bakın gelen kartlarımıza, hani kampa katılmak isteyen arkadaşlarım için aldım.
İnisiyasyon, geçiş töreni, eşikten geçmek geldi. Serbest kalmak, ruh kalıplarını, anlaşmaları ve geçmiş yaşamları bırakmak ve zincirleri kırın. Atalarımızın kalıpları, şifalanma ve geleceği yeniden yazma. O zaman sevgili dostlarım, ben daha fazla Şila Hanım'ın gazabına uğramadan <laughs> videoyu kapatıyorum ve katılmak isteyen herkesi kampımızı bekliyorum. Poponu çevirme bakalım Şilacığım. Oh, dişil geldi. Her yeri tarumar ettim. Hadi bakalım güzel dişiller. İçimizdeki toksik ve karanlık parçalarımızla barışma ve tanışma zamanı. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.